Ben Gaziantep mutfağını tanıtıyorum. Sosyal medyacım editliyor. Soğan kebabımız var.
Gene başladı, gene başladı, gene başladı.
Özel nar eşkili sosuyla servis ediyoruz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İçeriği bizde kalsın. Bayram yuvalamamız.
İşte bu be!
Gaziantep mutfağının baş tacı 200 gram etle ve nane sosuyla servis ediyoruz.
Mesela yani.
Selam sana imparator!
Restoranımızın ismini verdiğimiz eşkili ufak köftemiz.
Oğlum o elini kolunu indir, benim asabımı bozma.
Yine aynı şekilde Antep tavamız var. İçeriği gayet güzel, zengin.
Bütün sırrı bozdun ya.
Tavsiye edebileceğim yemeklerimizden biri.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Aşırı istek üzerine çıkartmış olduğumuz simit kebabı.
Aynen aynen.
%20'lik kısmı simit, %80'lik kısmı kıyma.
İşte cesaret, işte feraset.
Ve benim en çok sevdiğim,
Duygulandınız, evet maalesef.
gece uyurken rüyalarıma giren
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
zeytinyağlı dolma. Kimsenin bilmediği, bilenin de unutamadığı
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
firik pilavı. Tabi Antep mutfağının %1'lik kısmı burada. Say say bitmez binlerce yüzlerce yemeğimiz var.
Saydın mı lan?
Biz de Antep mutfağını gayet güzel ve kaliteli bir şekilde
Halal olsun dayı oğlu.
sizlere servis etmeye çalışıyoruz.
Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de.
Size afiyet olsun, ben gidiyorum.
Gelir misin lütfen?
Unutmadan çay ikramımızdır.
Ya çay verersen. Çay.